They call me a god. They call me a god. They call me a god. They call me a god.
Herkese selamlar arkadaşlar. Dayağın diyarı, dayağın dayak olduğu, dayağın en güzel şekilde işlendiği Furkan Derbazlar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Başlıkta da görmüş olduğunuz üzere Kaan Kazgan versus İmad neydi? Bouamri ile yapacağı dövüşün maç öncesi analizini ve kimin kazanacağını tahmin etmeye çalışacağız. Detaylı bir analiz yapacağız. Hazırsak o zaman önce hangi turnuvada dövüşeceklerini size bir tanıtalım. Hemen açıyoruz. Alkayış Fighting Championship turnuvasında dövüşecek. Ekrandaki resimde görmüş olduğunuz üzere kadro çok iyi. Serdar Yiğit Eroğlu selamlar olsun kendisine. İsmail Uzuner selamlar olsun. Kaan Kazgan, Adem Bozkurt ve Funda Alkayış. Gördüğünüz üzere kart çok iyi. Çok iyi bir kart. Müthiş bir gece olacak. Muhtemelen Türkiye'nin en iyi dövüşçülerinin olmuş olduğu bir kart olmuş olacak. Güzel maçlar izleyeceğimizi düşünüyorum. Bostancı Gösteri Merkezi'nde herkesin de rahatlıkla ulaşabileceği ve maçı izleyebileceği bir lokasyon seçilmiş. Alkayış Fighting Championship'in en iyi organizasyonlarından biri olacağı kesin. Ama bütün maçlardan ziyade herkesin en çok merak ettiği maç Kaan Kazgan'ın maçı ne olacak? Niye? Çünkü en son Savaş Cebeci ile yaşamış olduğu tatsız olaydan sonra ününe ün katmış oldu. Artık Türkiye medyasında gündem bir dövüşçü haline gelmiş oldu. O yüzden o süreçten sonraki bir maçın içerisinde nasıl bir performans vereceğini onu yeni tanıyanlar da merak ediyor arkadaşlar. O zaman yeni tanıyanlara onu daha da fazla tanıtacak bir video ve rakibini de daha da fazla tanıtacak bir video çekmiş olalım. Ve ben de kendi bilgilerimle, kendi tanışıklığımla olan size minik minik nüansları vereyim ve bunlar dahilinde de güzel bir video çıkartmış olalım ortama. O zaman öncelikli olarak İmad Bouamri ile başlıyoruz. İnşallah adını doğru söylüyorumdur. İmad Bouamri'nin Sherdog'una girdiğimizde ki Sherdog bu boksörlerin BoxRec'te çıkmış olduğu sistemdeki onun M M A versiyonu diyelim. Morokkolu bu arkadaşımız, Faslı bir arkadaşımız. Boyu bir yetmiş beş bu arkadaşın, on iki tane maç yapmış, beş tanesini kazanmış, yedi tanesini kaybetmiş. Bu kaybe kazandığı maçlardan bir tanesini knockout etmiş. Knockout etme oranı yüzde yirmi. üç tanesini de knockout'la kaybetmiş. üç tanesini de submission'la kaybetmiş. Kazandığı maçların dört tanesini de submission'la kazanmış. Böyle bir karnesi var kendisinin. Şimdi en baştan baktığımızda iki bin on beşte başlamış bu arkadaş. İlk profesyonel dövüşüne amatör kariyeri şu an gözükmüyor burada. İlk maçını mağlubiyetle bir knockout olarak, teknik knockout olarak kaybetmiş. İkinci maçını submission'la, üçüncü maçını ve dördüncü maçını da submission'la almış. Hepsini birinci roundda, bir tek son maçını ikinci roundda almış. Şimdi kazandığı maçlara baktığımızda rakibiyle, bu arada aktif bir maç şeyi var. Güzel, hızlıca bayağı maç yapmış. Baktığımızda mesela kazandığı bir maçlardan Rakibi görmüş olduğunuz üzere bir maç, iki maçı var. Toplamda otuz üç yaşında bir maç galibiyet ve bir maç mağlubiyeti var. Çıkmış olduğu ilk maçta İmad Bouamri ile olduğu için ilk maçı kaybetme olanağı çok normal, düzgün gözüküyor. Yani hani çok üst düzey bir adamı burada kazanmamış. Sonraki maçını kaybetmiş, armbarla kaybetmiş. Hemen rakibini incelediğimizde bir tane galibiyeti var. O da direkt İmad'ı adam zirvede bırakmış. Sonra Joe Sanchez, Sanchez'le maç yapmış. Ona baktığımızda bu arkadaşımızın on bir galibiyeti, iki mağlubiyeti var. Gördüğünüz üzere zaten sol tarafta yamyam olduğunu görüyorsunuz. Sasi lakabıyla genel olarak maçlarını kazanmış. Son dört maçında performansı birazcık düşmüş. O da baktığımızda iki bin yirmi bir yıllarında yapmış olduğu maçlar. Bir tane yamyam. Biraz daha ileri gittiğimizde Damian Frankiewicz ile yaptığımızda bu adam da dokuz maç kazanmış, dört maç kaybetmiş. Baktığımızda altıncı maçlarından bir tanesi. Yani kaybettiği rakiplerinin ortalama seviyeleri yüksek. Mesela böyle bir dövüşçüyle dövüşmüş, on dokuz galibiyeti, altı mağlubiyeti var ve genel olarak gitmiş olduğumuz, bakalım İmad nerelerde çıkmış karşısına. Çok geç çıkmış bu adamın karşısına. Yani bu adamın altıncı maçında falan karşısına çıkmış. Yani çok çok daha tecrübeli bir adama karşısına çıktığı için de maçı kaybetmiş. En son maçında kaybetmiş tekrardan T K O diyor, teknik knockout'la on galibiyeti olan beş mağlubiyeti olan Zimbabveli bir arkadaşa karşı kaybetmiş. En son maçını da iki bin yirmi üçün Mart ayında gerçekleştirmiş. Aslında baktığınızda kariyerinde en çok maçını iki bin on altıda, iki bin on yedide ve iki bin on sekizde gerçekleştirmiş. Yani ara ara aktif, ara ara pasif olan bir dövüşçü var karşımızda. Ben arkadaşlar size daha iyi bir analiz sunabilmek için bu arkadaşın dört tane maçını izledim. dört maçı da hep mağlup olduğu maçlara denk geldi YouTube'da. Şöyle notlar aldım, size söylemek istiyorum. Kaan Kazgan'a göre İmad'ın boyu daha uzun, bir yetmiş beş ve bir yetmiş olmak üzere aralarında beş santimlik bir fark var. Kol boyu daha uzun, yine aralarında bir uzanma payı olarak mesafe farkları var. Fakat şöyle bir şey var, izlediğim tüm maçlarında güreşle almış olduğu avantaj pozisyonlarını, yani rakiplerini alıp yere fırlatması muhteşem. Hepsine neredeyse aynı şeyi almış. Hepsini belinden kavramış köşeye aldığında ve gücüyle birlikte onları yere almayı başarmış. Fakat hepsinin sonunda neredeyse istisnasız izlediğim tüm maçlarında hepsinde daha dezavantajlı bir pozisyona düşmüş. Yani İmad'a bakıyorsun, alıyor rakibini, yere alıyor ama sonrası yok. Sonra hep kendisi daha kötü bir pozisyonda ve İzlediğim dört maçın üçünü o yere aldığı pozisyonların sonunda submission'la kaybetmiş oldu. Diğerinden sonra çıktı, uzadı vesaire vesaire. Sonra yine bir güreşte kaybetmiş oldu. Böyle bir istatistiği var bu çocuğun. Yani izlediğim görüntülerin içerisinde kaybettiğim maçlarda bu şekilde bir pozisyon almış, artık bu alışkanlık haline gelmiş gibi gözüküyor. Kesinlikle güçlü bir çocuk. Kesinlikle, çünkü rakiplerini çok rahat bir şekilde alıp yere atıyor ama dediğim gibi sonrası gelmiyor. Boks tekniği çok kötü.
Bunu çok rahat bir şekilde söyleyebilirim. İzlediğim maçların hiçbirinde düzgün bir boks tekniği görmüyorum. Özellikle kroşeleri kroşeleri berbat, uzaktan rakibini adımlayarak yaklaşmadan direkt mesafesinde kroşe attığı için ciddi anlamda bir açık veriyor ve etkisiz bir kroşe atıyor. Rakibin yanına giriyor. Hem güreşte dezavantajlı pozisyona geçiyor hem de kroşeleri attıktan sonra yine dezavantajlı pozisyona geçiyor. Bunu neden diyorum? Açın maçlarını izleyin. Her attığı direk yumruklarda, özellikle sol direk yumruklarında sağ direğini, gardında kalacak sağ kolunu ciddi anlamda düşürüyor. Geri çekme refleksi var. Bu alışkanlık gereği olmuş bir şey artık. Bunu da kolay kolay çeviremez. Çünkü bu yaşına kadar yapmış olduğu bütün maçlarda her attığı sol direkten sonra sağında bir düşme eylemi gerçekleşiyor. Ben Kaan Kazgan'ın antrenörü olan tarafta olsaydım o bölgeye çok güzel bir high kick'le maçın kapanışını verirdim. Ona uygun bir antrenman planı ve programıyla çalışır. Maçı o direklerden sonra attığım high kick'le sporcuma kazandırmayı ümit ederdim. Çünkü kolay bir galibiyet olurdu. Bunu da not olarak söylüyorum. Veya oraya atılan bir overhead sağ kroşeyle ciddi anlamda bu çocuğun açığı yakalanmış olur. Çünkü boks tekniğinde ciddi bir savunma ve defansif eksiklikleri var. Bunu da buradan söylemiş olayım. Son olarak notum ise Kaan Kazgan'ın maçlarını izlediğimde, ki birçoğu da çok kısa sürmüş maçlar, Kaan'a göre çok yavaş olduğunu söyleyebilirim. Bunu derken hemen Kaan'ın biz karnesine bakalım. Kaan'ın Sherdog'da belirlenen profesyonel karnesine baktığımızda, en aşağıdan baktığımızda bir, iki, üç, dört tane mağlubiyet görüyoruz. Onun üzerinde altı tane galibiyet görüyoruz. Kaan doksan dörtlü, şu an yirmi dokuz yaşında, bir yetmiş boyu var, rakibine göre beş santim kısa. Ayrıca kazandığı maçların dört tanesini submission'la kazanmış, iki tanesini knockout'la kazanmış. Hiç ha- hakem puanına kalmadığı gözüküyor kazandığı maçlar içerisinde. dört mağlubiyetinin iki tanesini knockout olmuş kendisi, bir tanesini submission, bir tanesi de hakem puanına kalmış. Şimdi Kaan'ın ilk mağlup olduğu maça baktığımızda Kayrat Akmedemov adında Kazakistanlı bir dövüşçü. Bu çocuk şu an otuz altı yaşında, yirmi yedi galibiyeti ve iki mağlubiyeti var. Baktığınız zaman bu çocuk Kaan'la ne zamanlarda dövüşmüş? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on ikinci maçında Kaan'la dövüşmüş. Yani Kaan on ikiye sıfır bir rakip de profesyonel kariyerinin ilk maçına başlamış. Ben bunu gördüğüm anda şu tespiti koyarım. Kaan çok yanlış bir kariyer planlamasıyla başlamış. Artık kim varsa o an onun kariyer planlamasını yapan, kendi mi bunu yaptı yoksa işte arkadaşları, çevresi, antrenörü ya da abisi tarafından mı yönlendirildi?
Aşırı yanlış bir kariyer planlamasıyla başlamış. Bu maçı zaten kazanması mucize olurdu. Ama şimdi şöyle şeyler oluyor. Ya çok yetenekli oluyorsun, çok iyi gidiyorsun. Diyorsun ki en üstten avlamaya başlayayım. Hani buradan avlarsam çok daha yukarılarda hemen sesimi duyururum, hemen adımı duyururum e, düşüncesiyle ilerliyor. Fakat bu iş maça girdiğin anda öyle olmuyor. Çünkü karşında senden daha tecrübeli bir adam olduğu zaman sen ondan çok daha yetenekli olsan bile tecrübe her zaman kişinin avantajını oluyor ve sen o maçı kazanabilecekken kaybetme yolunda ilerliyorsun. Çünkü kişinin tecrübesi sana göre çok çok daha yüksek olmuş oluyor. O yüzden mağlup olduğu maçı çok yanlış bir başlangıçla mağlup almış. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Bundan acaba ders çıkartılmış mı? Hemen ona bakıyoruz. İkinci yapmış olduğu maçta da yedi galibiyeti olan ve üç mağlubiyeti olan yine Kazakistanlı bir dövüşçüyle gerçekleştirmiş. Sonra çok mantıklı bir başlangıç olmuş aslında. Hani daha hiç maç yapmamış biriyle aslında maç yaptırmışlar. Ders alınmış, iki bin on iki yılında olmuş bu maç ama o çocuk da ilk maçında Kaan Kazgan'ı mağlup etmeyi başarmış ve ilk dört maçında kazanmış. Sonra bir maç yenilmiş, sonraki üç maçında kazanmış. Aslında fena olmayan bir kariyer başlangıcı yapmış diyebiliriz. Burada da Kaan'ın yine <laughs> şanssızlığını olmuş diyebiliriz. Geri gittiğimizde tekrardan üçüncü maçına bakıyoruz. Elnar İbragimov'la yapmış. Elnar'ın kaçıncı maçı olmuş bu? Kaan'la ikinci maçı, yine ikinci maçı olan biriyle Kaan'ı maç yaptırmışlar. Aslında doğru planlamayla gitmeye çalışmışlar. Fakat tekrardan burada knockout olmuş, teknik knockout'la maçını kaybetmiş. Bu dövüşçü de daha sonrasında kariyerine on yedi galibiyet, dokuz mağlubiyetle Azerbaycanlı Bakü'den katılan arkadaşımız devam etmiş ve en son iki bin yirmi üçte dövüşmüş. Son maçlarını hep kaybetmiş. Gördüğünüz üzere başarıyla giden bir ivme sonradan mağlubiyete dönüşen bir kariyere dönüşmüş. Son yenildiği maçına da baktığımızda Kaan'ın Jae Nam Yo, Güney Koreli bir arkadaşla dövüşmüş. Onun kaçıncı maçı olmuş Kaan? yedi maçı varken Kaan'la dövüşmüş. Bu yedi maçın bir, iki, üç, dört tanesini mağlup olmuş ve bunu gözlemlediği zaman demişler ki bu sefer bunun karşısında muhtemelen daha başarılı olabiliriz diye, ama teknik knockout'la bu maçta sona ermiş. Aslında şöyle baktığımızda Kaan'ın karnesinde bir tane yanlış seçilen maç var. Diğer üçü doğru seçilmiş maçlar, kişileri tanımadan ama seçilmiş maçlar, bir maçı, iki maçı, üç maçı varken Ja Nam Yo da sürpriz olmuş açıkçası o kadar mağlubiyetten sonra Kaan karşısına kazanması. Kaan da sonra bakın iki bin on iki, iki bin on iki, iki bin on dört ve iki bin on beşte böyle bir karne çizmiş ve burada yaşı gerçekten küçük, küçük yaşlarda başlamış. Sonra dört senelik bir ara vermiş. Bu dört senelik aradan sonra hiç maç kaybetmemiş. Muhtemelen Şuradaki süreçte çok daha iyi bir kariyer planlaması yapılmış. Bakın şimdi Ciro Manilli diye bir adamla dövüşmüş. Ciro Manilli dört mağlubiyeti olan, bunlardan biri Kaan'a, zaten hiç galibiyeti olmayan değişik bir arkadaşımız. Amatör kariyerinde de bir tane galibiyeti olmuş ve herkese genel olarak knockout olmuş ve submission'la maçlarını kaybetmiş. Sonra Batuhan Karbuga diye biri, biriyle dövüşmüş. Bir galibiyeti, bir mağlubiyeti var bu arkadaşımızda. İlk maçında Kaan tarafından submission yapılmış hızlı bir şekilde. Yine çünkü burada yazıyor kırk dördüncü saniyede. Burada da elli dördüncü saniyede Yaşa Kingfar'la dövüşmüş. Bu maçta ben de oradaydım bu arada. Benim de bir sporcum katılmıştı. Bu arkadaş bizim soyunma odamızdaydı. Dedim, hatta bununla sohbet de ettik ya, dedim hani Kaan'la dövüşeceksin, çalıştın mı, iyi hazırlandın mı? Maçtan bir ay önce haberim oldu. Aslında ben kickboks vesaire dövüşüyorum falan filan demişti ama işte hiç jijitsum yok. Onu da dedi bir ay içerisinde çalıştım fakat çok iyi bir seviyeye gelmemiştim demişti. Yani aslında seçilmiş bir rakipti aslında kariyer planlaması yaparken doğru seçilen bir rakipti diyebilirim. Hem galibiyetin garanti olabileceği düşük level'da bir rakipti. Bu arada ben bunu hani eleştirmiyorum. Bunu niye eleştirmiyorum? Şimdi sizler eleştirebilirsiniz ama bütün dövüşçülerin genel olarak kariyer planlamasına bakın. Çok üst düzey yetenekli değilse kariyer planlamalarında tecrübe kazanabilmek adına mantıklı olan da düşük level'daki, sizden düşük level'daki insanlarla dövüşüp kendinizi bir üst lige atana kadar o süreçte ciddi tecrübe kazanmak. Çünkü bu da bu oyunun kuralıdır. Yani bu şey gibi aslında, bu futboldaki ligler gibi düşün. Nasıl en alt ligde çok yetenekli de olsa bir çocuk en üst düzey ligdeki biriyle futbol maçı yaptığında mağlup olur. O yüzden orada tecrübe kazana kazana yukarıya çıkması gerekiyor. Bizim dövüş sporlarında bunun bu şekilde olması çok normal. Ama belirli bir seviyeden sonra hala kötü adamlarla dövüşüyorsa işte o zaman bu kişi yargılanabilir diyebiliriz. Ama bu etaplarda normal olarak bakıyorum. Dediğim gibi bu da birebir yaşamış olduğum bir durumdu. Çocuk bir ay önce jijitsu çalışmaya başlamış, zaten hemen patates oldu yani kendisi. Dövüş olarak da çok kötüydü. Sonra Umut Kuzgun'la maç yapmış. Bu maçını da izledim Kaan'ın. Sizlere daha doğru bilgiler verebilmek adına nasıl İmad Bouamri'nin maçını izlediysem Kaan'ın da dört beş tane maçını izledim. Bu maçı da shoulder choke'la kazanıyor. Yani önce mount'una geçiyor rakibinin, ondan sonra omzunu bastırarak rakibini boğuyor ve hızlı bir şekilde yapıyor bunu tabii ki de. Umut'un da maçı ilk maçıymış. Sonraki iki maçını da kazanmış. Burada Kaan doğru rakip seçmeye, yani biraz daha rahat kazanabileceği rakipleri seçmeye başlamış. Sonra böyle bir arkadaş gelmiş Afganistan'dan, Feroz Necrabi diye üç galibiyeti üç mağlubiyeti var. Kaan'la yapmış olduğu maç Burada yine shoulder choke'la, yani aynı taktikle, Umut'a yapmış olduğu aynı taktikte bu rakibini de boğmayı başarmış. Yani baktığımızda kariyer ortalamaları çok yüksek dövüşçülerle dövüşmemiş. Yani sadece en son maçına baktığımızda Muhammed Reza Naseri ile dövüşmüş. Onu da dokuz saniye içerisinde yendi. beş galibiyeti olan, altı mağlubiyeti olan bir dövüşçü kendisi. Kaan'la da olan dövüşü bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekizinci dövüşünde Kaan'la dövüşmüş ve e, aslında kariyeri biraz daha eksiye doğru giden bir kariyerin içerisindeyken, moral olarak da düşük bir moraldeyken Kaan'la dövüşmüş ve dokuzuncu saniyede çok güzel bir tekmeyle, güzel bir knockout bu arada, ciddi anlamda hızlıca knockout olarak bu adam da knockout olmuş Kaan karşısında. Fakat bu adamın şöyle bir özelliği vardı. Bu adam güreşte de çok başarılıydı. Çünkü kazandığı maçların üçünü de submission'la kazanmış bir adam. Bakın asla submission'la maç vermemiş. Normal knockout olmuş. Kesinlikle bu adamı kimse submission edememiş. Yani muhtemelen bu maç uzun sürseydi Kaan'a sıkıntı çıkartabilecek, Kaan'la güreşebilecek ve onunla mücadele edebilecek bir dövüşçüydü. Fakat maç hemen bitti. Şimdi bu bilgileri göz önünde bulundurduğumuzda İmad Bouamri'nin buradaki en dezavantajlı pozisyonu arkadaşlar güreş konusu. Güreşte ciddi anlamda bir dezavantajı olacak. Kaan da güreş kalitesi olarak daha iyi olduğu için muhtemelen burada maç güreşe giderse Kaan'ın çok büyük üstünlüğünü izleyebiliriz. Neden diyorum bunu? Çünkü bu adam hangi maçında olursa olsun, dediğim gibi izlediğim tüm maçlarında daha doğrusu, rakiplerini hep almış yere atmış, ondan sonra da kendini olabildiğince kötü pozisyonlara sokmuş. E bu rakibi olan Kaan Kazgan da bu konuda ona göre daha kaliteli olduğu için muhtemelen bu maç güreşle biter diye düşünüyorum. Jiu-Jitsu'yla, submission'la sona erer diye düşünüyorum ve bu da Kaan'ın kazanacağını düşünüyorum açıkçası böyle bir maçı. Ama tabii ki de bu dövüş sporları ne olur ne olmaz bunu bilemeyiz hiçbir zaman. Ama genel ortalamalara baktığımızda kişilerin dövüştükleri kişilere ve kişilerin ortalamalarına, maç kalitelerine, maç performanslarına baktığımızda sonuçlar Kaan'ı gösteriyor. Ama biliyorsunuz bu bir dövüş sporu, sonucu kesin bilemeyiz. Her zaman tahmin edebiliriz. Tahminlerimin üzerine Kaan Kazgan'ın bu maçı kazanacağını söylüyorum ve istiyorum. Bunu neden istediğimi söyleyeyim. Bazı insanlar çok sevmiyor olabilir. Bu Kaan olsun, başka biri olsun, herhangi biri olsun benim için hiç fark etmez. Biri Türk bayrağını temsil ediyorsa ben o kişinin kazanmasını isterim. Karşısında yabancı bir dövüşçü, sporcu, artık masa tenisi bile oynasalar Türk olan tarafın kazanmasını isterim. Bu şey gibi değilim ben. Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, Trabzon bunları hiç sevmiyorsundur ama yurt dışına çıktığında yine hala onlardan nefret ediyorsundur falan. Böyle bir dünya yok. Türk bayrağını temsil ediyorsa, ülkeni ve milletini temsil ediyorsa o zaman artık karşısında yabancı bir milletten biri olduğunda bizim zaten o kişiyi her türlü destekliyor olmamız gerekiyor. Ben böyle düşünüyorum. Bu benim fikrim.
Şimdi videomuzu sonlandırırken bu yapmış olduğum analizlerin üzerine sizin eklemek istediğiniz şeyler varsa yorumlarda lütfen buluşalım. Söylemek istedikleriniz, eklemek istedikleriniz artı şu şöyle olur, bence bu kazanır, bence şu kazanır diye tahminleriniz varsa, benim de eksik kaldığım noktalar varsa, beni bilgilendirmeniz gereken şeyler varsa lütfen yorum yazmaktan çekinmeyin. Likelamayı, abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Çok güzel gidiyor kanalımız. Çok güzel şekilde emek veriyorum ve çekmemi istediğiniz yeni videolar varsa lütfen yorumlarda bana belirtin. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Dayakla kalın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bye.
They call me a god. They call me a god. They call me a god. They call me a god.